Sizlerle birlikte arkadaşlar fare oyunu oynayacağız arkadaşlar. Fare oyununda fareden kaçmaya çalışacağız. Hemen oyunumuza başlayalım. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen peynire basacağız ilk başta arkadaşlar. Bu oyunu bilen biliyordur. Oyunun ismi Ç H S P S Horror öyle bir şeydi arkadaşlar. İlk önce sesini çok azıcık daha açıyorum. Fareye yakalanmamaya çalışacağız. Yakalanırsak her şeyimiz biter şu an. İlk başta arkadaşlar ben bu oyunu biraz öğrendiğim için yeşil anahtarı almaya gidiyorum şu an. Ve burada şey de var. Neydi peynir? Şimdi anahtarı aldık, yeşil anahtarı. Şurada bir peynir daha olması lazım. Hemen gidelim hızlıca alalım. Tamam. Şimdi hemen şöyle şuradan atlamamız lazım arkadaşlar. Hemen hızlıca arkadaşlar inşallah kızmazsınız ama ben sallayarak buradaki şifreyi salladım, doğru çıkmıştı arkadaşlar. Önceden sallamıştım, doğru çıkmıştı. Şifremiz 38 38 42. Şifre 3842 arkadaşlar. Hemen en iyisi burada çok yavaş yürüyor 2 saat. En iyisi ben geçip geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik. Burada müzik çalıyor. İlk önce şu kırmızı anahtarı alalım ve kolayı alalım ve peynirimizi alalım. Arkadaşlar bizim tahtayı bulmamız lazım, o yüzden böyle. Şimdi atlayalım buradan. Şimdi kırmızı anahtar, ay kırmızı kilidi şuralardaydı galiba, pek hatırlamıyorum. <clears throat> Bakalım neredeymiş. Ha, burada. Hemen arkadaşlar şuradan tahtamızı aldık. Geliyor, şurada bekleyelim bari. Açıyorum. Şimdi arkadaşlar yine yeşil anahtarın olduğu yere gitmemiz lazım. O yüzden ayrı bir yere gideceğim yine. Ay yeşil anahtar diyorum. Yeşil kilidin olduğu yere gideceğim. Ha orada fare var işte. Arkadaşlar hiç göremediniz ama işte asıl karakterimiz oydu. Nerede o?
İnşallah öldürmez beni. Ha, geliyor. Bak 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 bak. Bak bak bak. Kaç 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 kaç. Buraya gelemiyor arkadaşlar. Biraz bekleyelim, uzaklaşsın arkadaşlar. Geliyorum yine. Arkadaşlar herhalde uzaklaşmıştır. Hemen devam edelim. İnşallah uzaklaşmıştır. Tamam. Buradan kimse gelmiyor. Şu an geliyor mu? Tamam, gelmiyor. Hemen çıkalım şuradan. Şimdi şuradan atlayacağız. Çünkü kilit oralardaydı. Şurayı açalım hemen. Şimdi tekrardan şifreyi sormuyor arkadaşlar. Burayı yaptık zaten. Şimdi buraya geçiyoruz. Şimdi şurada arkadaşlar parkuru yapmamız lazım. Ben şöyle kameramı uzaklaştırayım. Hop böyle böyle. Hop. Hop. Hop tamam. Şimdi şunu alalım hemen. Aşağıda değildir inşallah. Biraz bekleyeyim. Böyle geçebiliyor muyum? Geçemiyorum. Nereden geliyor hiç bilmiyorum arkadaşlar. Tek amacım şu an bütün peynirleri aramak. Dur bir dakika, neydi ya? Ne yapacaktık biz arkadaşlar? Bir hatırlamaya çalışıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi hatırladım. Yanlış bir şey yaptım. Ama yapacağım bir şey yoktu. Şimdi şuraya gelelim. Aa, şu tam tersiymiş zaten. Burada duruyormuşuz. Uzaklaştı inşallah. Sesler gelmiyor. Hemen gidelim. Ama ayıp be kardeşim. Tam o kızı kovalasın, ben şöyle koşarak kaçayım. Bir yeri unuttum salak gibi ya. Neden atladım ki ben? Hadi hızlıca geçmemiz lazım. Süremiz dolacak yoksa. Hemen şu yeşil anahtarı hazırlayalım. Atla. Şimdi yeşil anahtarı şuradan açalım. Aç hemen. Gir.
Şimdi buradan gireceğiz arkadaşlar. Yine buraya gireceğiz. Şimdi buraya bunu taktık. Güzel. Şimdi bunu bu sefer de mavi anahtarı aldık. Hemen atlayalım. Arkadaşlar ben şimdilik peynirleri aramaya çalışacağım bir yandan. Şu an nereye kaçtığımı bilmiyorum. Huh. Huh. Peyniri gördüm ama geçtim peyniri. Uzaklaştım arkadaşlar. Biz arkadaşlık isteği olalım. Rastgele kabul ettim. Hemen şöyle geç. Alamam bunu. Son 4 tane. Kız da ölmemiş. Helal lan kız. Kaçtık. Burada bir peynir daha var. Son 3 tane kaldı. How are you dedi bize az önce arkadaşlar. Şimdi galiba ne yapacağız ki ya? Şimdi son olarak peynirleri aramamız lazım. Son peynirleri. He, dur şey vardı doğru. İlk önce şurayı açalım. Yok buradan değildi ya. Bu değil, buradan değildi. Şuraya gelmemiz lazım arkadaşlar. O yüzden geri dönüyorum. Sesleri geliyor. Arkadaşlar 2 dakika geliyorum. Arkadaşlar babam geldi hemen. Şimdi devam edelim. Az önce fare beni kovalıyordu. Kaçmak zorunda kaldım. Şimdi buradan geçtim hızlıca. Heh. Şimdi burada asıl olay buradaydı. Şimdi ilk bir şuraya geçsek aslında. Şimdi geri ışınlanmamız lazım hemen. Arkadaşlar en iyisi ben bir tane daha peynir bulup geleyim. Yani arkadaşlar şimdi bir peynir daha şuradan alıyorduk. Hemen şurayı açacağız. Şuradan bir peynir alıyoruz. Kaç peynir kaldı? Heh. Son 2 peynir kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar bu kabloyu takip edeceğiz hemen hızlıca. Bastık buraya, bu kabloyu hemen hızlıca takip etmek lazım.
Oh, kaçtım ama kablo orada kaldı. Mecburi açacağım. Arkadaşlar en iyisi ben kabloyu takip edip geliyorum. Arkadaşlar hemen hızlıca devam ediyorum. Şuralardan böyle geçmemiz lazım. Yok, yanlış geçiyorum ben. Şuradan geçecektim ya. İnşallah kaçırmam. Hemen hızlıca şuraya almamız lazım şu peyniri. Al. Hayır. Heh, tamam arkadaşlar, sıkıntı yok arkadaşlar. Hala devam ediyor. Eşyalarımız gitmedi. Hemen şuna basmamız lazım. Sonuncu peyniri bulup geliyorum. Arkadaşlar sonuncu peyniri buldum, hemen aldım. Hemen o kapının önüne gidip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki kapı açılmış, hemen buraya girelim. Arkadaşlar hemen girdim buraya. This is and you complete the game diyor. Arkadaşlar now you can speak. Şimdi arkadaşlar şu yer çok fena bir son var. Buranın sonu çok fena. Ben hızlıca yürüyeyim, görürsünüz arkadaşlar. Bakın şimdi. Bekleyin arkadaşlar, kolumu alayım. Bakalım, izleyelim bakalım. Ay ben senin. Arkadaşlar en iyisi videomuz bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.